Gaziantep'te bir araya gelen gönüllü kadınlar, Ramazan ayının paylaşma ve yardımlaşma ruhunu yaşatmak amacıyla cami aşevinde ihtiyaç sahipleri için günlük yemek hazırlıyor.
Bir selam verin kızlar.
Allah'ını seversen seni. Ey maşallah.
Tamam. Koparlar.
Malzeme.
Malzeme hayır sahipleri. Ya sen caminin gençliği, ben de genç olaraktan bütün gençlik hep buradayız. Dağıtımda hizmet ediyoruz. Sen var mı? Yalan söyleme.
Bunlar değil mi? Gel.
Osmanlı
Daha değil mi? Pilav da var. Herkes kovasını alıp geliyor.
Benden gidiyorsun.
Taze fasulye, bulgur pilavı veriyoruz.
Şahinbey Müftülüğü Osmanlı Camisi Diyanet Vakfı olaraktan biz insanlara ikramda bulunuyoruz. Rızalarını almak için, dualarını almak için. Mahallemizde kimse aç kalmasın. Bunun için mücadele ediyoruz. Tüm mahalle halkı olaraktan birleştik, bir araya geldik, karar kıldık. Köprüyüz biz. İnsanlar bize getirirler, biz onu pişiririz, dağıtırız. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Herkes gücün yettiği nispetiyle bize yardımda bulunuyorlar. Biz de onları kazanlarda pişirip insanlara ikram ediyoruz. Bu büyük bir zahmet. Yani günlük 1200 kişilik yemeğe malzemeyi bulup pişirmek, dağıtmak, bulaşını yıkamak Bu ancak mahalle halkıyla beraber oluyor. Ben cemaatim adına herkese çok teşekkür ediyorum bu mutfağımızda şerefli çalışan kardeşlerimize. Günlük 1200 kişilik yemek çıkarıyoruz buradan. Talep olursa bunu 1500'e kadar zorluyoruz. Mesela Kandil gecesi, Kadir gecesi 2000'e yakın, 2000 insan geliyor. O gün yine ağırlıyoruz onları. Ama günlük standart 1000, 1200, 1300 kişilik yemeğimiz çıkıyor.
Günlük olarak önce buraya Allah rızası için geliyoruz. Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah bütün gelenlerden, yardımcı olanlardan razı olsun. Buraya geldiğimiz zaman burası aslında bizim burası bir evimiz. Burada yaptığımız yemekleri herkesin yemesi bizim için büyük bir mutluluk veriyor bize. Allah emeği geçenlerden, vesile olanlardan razı olsun.
Biz buraya gönüllü olarak geliyoruz. Her gün iki çeşit yemek yapıyoruz. Arkadaşlarla birlikte güzel yemekler çıkarıp ihtiyaç sahiplerine yetiştiriyoruz. Güzel bir ortam. Elhamdülillah nasip edene. Ya güzel bir duygu.
Buraya geliyoruz, yemek yapıyoruz. Yardım olursa yardım yapıyoruz. Sonra çeşit çeşit eşi bakliyatlar getiriliyor. Ayrıca buranın Kur'an kursuna geliyoruz. Güzel şeyler öğretiyoruz. Bahri hocamızdan Allah razı olsun. İhtiyaç sahiplerine yardım ediyoruz. Yetim öksüz. O her gün yemek alıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun.